Duygu ve düşüncelerin kaynağı beyin değil kalptir. Kardeşim sen düşünceden ibaretsin, geriye kalan et ve kemiksin, gül düşünür gülistan olursun, diken düşünür dikenlik olursun.(Mevlana Celaleddin Rumi) Ey kardeşim, sen duygudan düşünceden ibaretsin. Senin varlığın bunlardandır. Geri kalan sinir ve kemiktir ki onlar hayvanlarda da vardır.(Mevlana Celaleddin Rumi) Hazreti Mevlana yukarıda paylaştığımız iki sözde de duygu ve düşüncenin öneminden bahsetmiştir. Birinci sözde neyi düşünürsen onun insanı etkilediğini vurgulamıştır. İkinci sözde ise insanın duygu ve düşünceden ibaret olduğunu, geriye kalanların hayvanlarla ortak özellik olduğunu vurgulamıştır. Bu iki sözden hareketle bir yerlere doğru yolculuk yapma kanaatindeyim. Duygu ve düşüncelerin eğitimi olacaktır. Ve bu konuda benim çok bir şey söylememe gerek yok. Zira hocamız bu konuda tafsilatlı bir bilgi sunmuş. Bilim insanları henüz hocamızın bu konu hakkında sunmuş olduğu veriye ulaşamamıştır. Hocamız duygu ve düşüncelerin esas kaynağının sanılanın aksine beyin olmadığını, duygu ve düşüncelerin ilk çıkış kaynağının kalp olduğunu vurgulamıştır. Bilim insanları insanlardaki duygusal olayları basit hormonsal salgılara bağlamıştır. Dopamin hormonu çok salgılandığında aşırı duygusal, salgılanmadığında az duygusal gibi. Günümüz bilimi her şeyin beyinde bittiğini varsayarak beyni baz almış ve duygu ve düşüncelerin beyinden oluştuğunu açıklamaya kalkarak esasen ruhun varlığını yok saymak istemişlerdir. Şimdi soruyoruz, peki bu hormonların salgılanmasını tetikleyen durum ne? Onu salgılatan kim?